Merhabalar, ben İstanbul Ticaret Üniversitesi Siber Güvenlik Program Başkanı İbrahim Gündüzgil. Biraz siber güvenlik programından bahsetmek istiyorum. Siber güvenlik programı ile ilgili en çok bize gelen sorular, mail olarak veya telefonla ulaşan arkadaşların soruları, burada alacağım eğitimle neler yapabileceğim ve buradaki eğitimin içeriğiyle ilgili bilgiler. Birçok üniversitede bununla ilgili bölüm var. Bizim üniversitemizde de bununla ilgili müfredatımız aynı zamanda yayında olmakla birlikte içerikle ilgili bir konu aktarmış olayım. Öncelikle gelen 4 dönem boyunca okuyacak öğrencilerimize birinci dönemde siber güvenlik giriş eğitimleri, genel müfredat eğitimleri verilmekte. Sonrasında ikinci dönem siber saldırı ve savunma yöntemleri dersi altında önce saldırı taktikleri 14 hafta boyunca ve canlı platformlar üzerinde derslerin tamamı uygulamalı olarak verilmekte ve bu derslerin vize, final ve bütünleme sınavları da yine online platformlar üzerinde gerçekleştirilmektedir. Bu alanda üniversitemiz Cyber Exam platformuyla bir protokolü bulunmakta ve öğrencilerimiz burada öğrencilik hayatlarına başladığında açmış oldukları hesaplar üzerinden ilgili öğretmenlerin, ilgili öğretim görevlilerinin takibi ve ödevlendirmesiyle eğitimlerine devam etmekte. Yine vize, final ve bütünlemeleri buranın üzerinden gerçekleştirdiğimizde aslında her sınavınız bir CTF tadında, bir CTF havasında geçmekte ve bu sonuçlarınız vize, final ve bütünleme olarak işlemekte. Üçüncü dönem, yani ikinci sınıfın birinci döneminde ise siber saldırı ve savunma yöntemleri isimli dersimizde bu defa savunmaya yönelik dersler ve yöntemler alınmakta. Yine ikinci sınıfın bu birinci dönemi içerisinde yalnızca üniversitemizde bulunan Adli Bilişim Laboratuvarı üzerinde bu tarz eğitimlerle devam etmekteyiz. Burada da zararlı yazılımların analiz edilmesi, SOBE ekiplerinin yani siber olay müdahale ekiplerinin kullandığı araç ve yöntemler, yine çeşitli güvenlik yazılımlarının arayüzleri ve kullanımı ile ilgili örnekler ve buradaki eğitimlerin de sınavları yine laboratuvar ortamında. Örneğin bir zararlı yazılım analizi dersinde vize, final ve bütünleme sınavlarında doğrudan sizlere birer zararlı yazılım verilip bu zararlı yazılımların analiz ve raporlanması istenmekte. Son dönemde ise penetrasyon ve analiz eğitiminde detaylı yine vize, final ve bütünleme sınavı, ayrıca 14 haftalık ders programının tamamında da yine penetrasyonla ilgili farklı makine ve farklı durumlarla ilgili makineler hazırlanmakta sanal ortamda yine. Bunlara yapılan atak ve bunların sonuçlarının raporlanması istenmekte. Final notları, vize notları ve bütünleme notları da bu raporlara istinaden girilmektedir. Bu şekilde eğitimin tamamı 2 yıl boyunca gerçek hayattaki simülasyonların yapılması ve 2 yılın sonunda sizi iş dünyasındaki yere konumlandırmak üzere hızla öğren ve hızla uygula mottomuzun da gereğini yaparak mezun olan öğrencileri iş dünyasındaki yerlere uğurlamış oluyoruz.